Rüyada yemek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Yemek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada yemek görmek. Yemek, hazmı kolay ve lezzetli yemek geçim yollarının kolaylaşmasına ve hayırlı rızka, yemek yemek kanaate, eğer altın ve gümüş kaptan yiyorsa borca ve haram mala, biriyle oturup yemek yemek ondan mefaat elde etmeye. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.